Burası da küçük ortancı dayımın kulübesi. Çocukken biz burada çok oynardık. Bunun aslında çok daha ötesinin tarihi annemlerin, dayımların, onların çocukluğunu dönemindeydi. Küçük bir ev vardı buraya. Yıkıldı tabii ki. Sadece bir oda kadar bir şey kaldı. Açık mı acaba baksam. Ah, sadece odun kalmış içerisinde. Geldiklerinde buraya ateş yakıyorlar demek ki. Şöyle.
Ne var içinde buranın?
Hiçbir şey yok.
Odun koymuş.
Çocukken bakın şu duvarlara hep yazılar yazmıştık. O kadar güzeldi ki burası. Ne kadar bakımsız, ilgisiz. İnsanlar buralar nasıl bakıyor bilmem ki.
Bir şey diyeceğim.
Yani bilsem ki o eski çocukluğuma tamamen geri döneceğim.
Burası neresi?
Bütün varlığımı verebilirdim. O kadar üzülüyorum buralar için. Sahipsiz kalmış sanki. Buralarda bakın.